Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sorulardan birisine cevap vereceğim. Şu parçanın içerisindeki pervaneyi nasıl sökerim? Değiştirebilir miyim? Değiştirilir mi? Nereden bulurum? Bu parça komple olarak bulunur fakat satılmaz. Yani şu plastik kısım satılmaz. Tamircilerde vesaire arayıp bulabilirsiniz. İç kısmındaki pervaneyi çıkaramazsınız. Bu model motorlarda çıkmıyor. Ancak sizin için ayıracağım, göstereceğim. Hem içinde görün. Bakın şurada bir vidamız var. Bu vidayı açarak pervaneyi bu gövdeden kurtarıyorsunuz. Ancak onu sonra göstereceğim. Bunun nasıl ayrıldığını göstereyim. Burası ayrıldığında tekrar birleştirilemez. Dyson vesaire sürülür belki. Sağlıklı olmaz. Ne olur? Motoru yakarsınız, evi yakarsınız. Şimdi şu kısım ve şu kısım iki farklı parça. Şimdi uğraşamayacağım. Yani bu kısım kaynak arkadaşlar. Şu, şu parça kaynatılmış. Ciddi yapıştırıcılarla yapıştırılmış. Yani bayağı ciddi yapıştırıcı bunlar. Neden? Çünkü buranın hava, su kaçırmaması lazım. Su buradan makine içerisine doluyor, bulaşık makinesinin içerisine. Dolayısıyla burası tek parça olmak zorunda ki sağdan soldan su kaçağı yapıp motorunuzu bozmasın, makinenize zarar vermesin, motorunuz zayıf kondisyonda çalışmasın diye böyle bir önlem almışlar. Başka türlü yapılır mıydı? Yapılırdı. Ancak tercih etmemişler. Üreticilerin fikri. Bir şey diyemeyiz. Durum bu. Boş yere uğraşmayın. Bu parça tamircilerde şanslıysanız bulabilirsiniz. Bilindik bir markaysa ki bunlar Beko Arçelik gruplarında kullanılan motorların sirkülasyon, su ve fan kısımları bulunur. Uğraşırlar mı tamirciler? Hadi alın buyurun çıkarın derler mi bilmiyorum. Ancak sökmesini buradan görürseniz gittiğiniz yerde rahatça kendiniz de sökebilirsiniz. Değiştirir, motor çalışmaya devam eder. Bu kadar arkadaşlar. Videomu burada son veriyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.